Samsun'da denizde bulunan cesedin üniversite öğrencisi bir genç kıza ait olduğu belirlendi. Olay, Samsun İlkadım ilçesi Kılıçdede Mahallesi Mert Plajı yanı ile Mert Irmağı'nın denize döküldüğü yerin orta kısmında meydana geldi. Denizde suyun üzerinde bir kişinin hareketsiz durduğunu fark eden vatandaşlar olayı polise ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine İlkadım İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri ile deniz polisi sevk edildi. Deniz polisi denizden çıkarıp bota aldığı kadının Samsun limanına götürüp burada sağlık ekiplerini teslim etti. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde kadının ölmüş olduğunu tespit etti. Cesedi otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırılan cesedin 25 yaşındaki üniversite öğrencisi Hümeyra Y'ye ait olduğu tespit edildi.